Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Minecraft APK'yı indirdik. Hemen gireceğiz arkadaşlar. Şöyle John Styden diye çıkıyor. Başlamadan önce videoya, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir de kendime ev yaptım, bir tane köpek sürüsü de oluşturdum. Onları size göstermek istiyorum. Evimde köpeğim var, papağanlarım var, kedim var. Ne derseniz var. Evet, şu an Minecraft'ın açılmasını bekliyoruz.
Arkadaşlar yoruma 3 arkadaşınızın adını yazıp kendi adınızı yazarsanız arkadaşlar 3 kişiye tablet hediye edeceğiz.
Evet, Samsung Galaxy Tab A7 hediye edeceğiz 3 kişiye. Kendinizin ismini ve 3 arkadaşınızın ismini yazarsanız. Evet, şimdi geldik. Burası hayvan doldurmuştum ben. Bunu gördüğünüz gibi kendim oluşturdum bu evi. Bayağı bir zamanımı almadı. Önce size evimi tanıtayım arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber uzak yerlere gidip TNT patlatacağız.
Evet, bu benim sandığım arkadaşlar. İçinde tasma var, bambu var, yine tasma, mantar, zümrüt, üçlü mızrak, toprak, beton tozu, zombi eti, ölümsüzlük zırhı, panda şeyi, yumurtası var arkadaşlar. İşte böyle. Evet arkadaşlar, size ikinci katımı, size papağanımla kedim var demiştim. Kedim daha yavru. Evet.
Papağanın adı Taco, kedinin adı Minik.
Evet. Bu da benim en üst katım, zırhlarımı biraz. Buradaki şeyimde de bunlar var arkadaşlar. Hemen iniyoruz. İşte köpeklerimi de göstereyim size. Aa, zombi var, zombi var, zombi var. Bağlayamaz mıyım zombiyi? Hayır. Evet, şunu mızrak. Arkadaşlar, köylüler, zombiler evimi açabiliyorlar. Özellikle köylüler, hatta akşam olduğunda köylüler de yatıyor.
Evimize giriyorlar.
Zombi eti, çürük et işte. Evet, bir tane tarla yapmıştım ki. Köpeklerimi göstereyim. Bunlar hep papağan, ben yaptım. Evet, bunlar da benim köpeklerim. Evet, bugün sizinle ne yapacağız?
Uzak yerlere gidip TNT patlatacağız.
TNT patlatmak için kolay yolu nedir onu göstereceğim. Öncelikle TNT alıyorsunuz arkadaşlar. TNT almak için TNT yazmanız yeterlidir. Bir de şalter alın. Şanter demiyorum, şantel. Şalter. Evet, şalter. Bir de bize kırmızı bir toz gerek. Adını tam olarak bilmiyorum.
Burada olması gerekiyor. Evet. Neymiş? Redstone. Redstone'ymiş. Evet, nasıl patlatılıyor dersiniz.
Buradan birazcık uzaklaşalım.
İşte ölümsüzlük totemi, zümrüt falan bir şey bir yer düşüyor.
Önce
İşte zümrütümüz oldu. Ölümsüzlük totemiyle zümrüt aldık. İstediğiniz kadar TNT diziyor. Ben bir taneyle başlayacağım. Sonra bu TNT'yi koyuyorsunuz.
böyle ona kadar gideceğim.
Şu kırmızı tozumuzu alıyorsunuz. İstediğiniz kadar uzatın.
Redstone'u alıyorsunuz.
Şalteri alıyorsunuz. Şuraya yerleştiriyorsun. Bunu çektiğinizde zaten TNT patlayacaktır.
Gördüğünüz gibi şimdi çok küçük oldu.
Gör.
Daha uzunlar çıkacak, büyükler çıkacak.
Bunu biz bence büyütelim. Şöyle iki, bu sefer de iki koyalım. Şöyle. Aha, evimiz buralarda değil ama böyle ileriye doğru gideceğiz de. Hah, evimiz bu tarafta. Evet, koyuyorum. Evet, bu patlayınca onu da patlatacağından eminim. Evet, şimdi buraya koyacak. Eşek ölmedi. Pardon, yanlış anlamayın, şuradaki eşeği dedim. Bu sefer 3 tane koyuyoruz. Şöyle ortalarına yerleştirsek.
Patladı.
Evet arkadaşlar, işte tentimiz böyle patlıyor.
Hayvanlara geldi, bir tane papağan öldü.
Bu çürük et ay yiyebiliyormuşuz. Evet arkadaşlar, TNT'yi patlatmayı size öğrettik. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.